Hello. Ne oldu bu size? Merhaba. Şimdi girelim.
Ha oldu. Ha?
Merhaba arkadaşlar. Of ya, bugün maske yapacağım da maskem var mı bir bakayım en iyisi. Evet, maskem var. Bugün bu maske yapacağım ama
Arkadaşlar bu arada Mete'nin yanında ben varım.
en iyisi düzenli tutayım.
Bende de bu oyun var.
Gerçekten mi? Neyse. En iyisi ben böyle bir gireyim ki düzenli olayım. Ay. Evet. En iyisi koyayım mı? Maskemi de atayım, kurumuştur belki de. Saçımı da yıkayacağım. Bir dakika. Şimdi de gideyim. Evet, ben bunu giymek istiyorum. En iyisi tuvalete gideyim. Bugünkü kombinim siyah.
Biz çok soğan yeriz. Benim kızanlarım da soğan yiyor. Soğana yok, ben değilim adını
Hop geldim. Şimdi böyle koyalım. Böyle böyle böyle. Tamam. Ağlayalım. Bir dakika. Evet. Hazırım. Birazcık yavaşlatır mısın biraz? Oh, oh, tamam. Bakalım. Aa, like'lar atıyorlar. Tamam. Bugün bir yemek yapacağım da. Aa, buradaymış. Tamam, biraz ısıtayım bari onu.
Ama kokmadı. Kaynattım onu. Lahanalar kokmadı.
Bakayım.
Aldım. Yiyor işte, çok sormuyor. Hiç yemiyor. Zarzavat da yiyor.
Tamam.
Domates, tamam sana
Şimdi bugün dışarı çıkacağım.
Saat 10'da yağlayayım, bununla değil. O yaptı, onun yaptı şeyi. Televizyon yapamayacak. Yine altıdan. Değil mi? Hadi lütfen. Ben bileydim evde dolu ama nereden bileyim? Hadi. Yiyeceğim. İyi mami, musi. Bak aga yesin gidecek hemen alsın size iki paket. Tamam mı?
Bu da takayım.
O senin sordun. Marul alayım eve kadar
Evet, tamam. Hazırım. Ve ben niye gidiyorum? Neyse gideyim.
Girdi ne çıktı?
Oh, geldim sonunda be. Çok eğlendim. En iyisi artık uyumaya gideyim. Çünkü çok uykum geldi bugün. Şöyle koyalım. Evet. Hazır. Ay. Hazırlandı. Hazırlandım. Giydim, süslendim. Şimdi de geldim eve.
Burada senin filmin çıkmış galiba.
Burada benim. Neyse ışıkları kapatayım.
Senin filmin çıkmış orada değil mi?
Hı. En iyisi kapatayım.
Daha sulu. Yok yok aldıracağım ama ben
Oh, her yerden kapa ışıkları.
Evet. Sonunda be. En son sadece kalsın. Evet sadece bu kalsın.
En iyisi açayım ışıkları artık. Çok uyudum.
Zaten yapacağım ki bu eti eniştem 2 gün yiyecek.
Şimdi de yemek bakalım yapalım.
Akşamsı yiyecek. Nasıl geçen o aynı hep yine aynı. Akşamsı yediydik, işe verdim ona getirdim. Akşam içi gene kaldı. Bir hatırlamayayım. Yedim onları kurbanlık.
Evet. Şimdi yemek yapayım.
Hatırlamıyorum. Ben de işte böyle büyük
Patates, biber, bir de bundan, bir de havuç.
neydi onu gene prova attım, anlayamadım ne alayım onu
Tamam. Bir de yumurta olsun.
Özledim.
Böyle.
Beğendin mi?
Evet.
Ama sen okula gitmedin, sen yapmadın yarı okulu. Yuvaya gidenlere hediye yokmuş. Sadece okula gidenlere var.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Evet.
Tamam. Bu evi lafında mı bir şey söyle. Kimden aldın bu şeyi? Benden sından vermiyorlar bana hep. Dumata, sokata.
Oh, çok güzel. Bugün galiba arkadaşım gelecekti. Bu tavayı da yıkayayım bari. Tabii bu. Bugün arkadaşım gelecekti. Hızlı olmam lazım. Hı? Tamam, şöyle bırakalım. En iyisi bekle. Merhaba. Merhaba canım. Ne yapıyorsun? Bir şey kanka, sen ne yapıyorsun? Bir şey. Sen de, ben maske yaptım. İstersen sen de maske yap. Yok, ben yapmıştım gelirken. Ne yapıyorsun? Bir şey, böyle oturdum, seni beklerim. Aa, birileri like atıyor. Evet, birileri like atıyor.
Vay canına. Neyse. Ne yapıyorsun? Ya uf, ne yapayım işte. Sana geldim. Sıkılmıştım biraz, geleyim dedim. Tamam. Hadi ben gideyim. Ama daha yeni geldim. Ben gitmek zorundayım. Saat 5 oldu. Saat 5'te mi gitmem lazım? Evet, saat 4'tü. Şimdi gitmem lazım. Görüşürüz. Görüşürüz. Kankam da gitti. Ben de bir bakayım şurada neler var. Neyse. Biraz koşu yapayım. Hop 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 hop. En iyisi yeter bu kadar. Neyse.